320 dolardan 10.000 dolar challenge'ımızın 50. günündeyiz. En son AIXBT Long 5.42'de kalmıştık. Şimdi devam edelim. Şöyle yapalım. Evet. Swarms Long 54.26, ONT Long 10.61, Grass Short 5.75, Popcat Long 13.09, Bincheems Long 14.14, TRX Long 4.42, AIXBT Short 23.10, AI16Z Long 14.41, Swarms Long 3.15 pozisyonu 51. güne kalıyor. Hemen Excel'imize geldiğimizde de 50. gün toplamında kazandığımız para 140 dolar 14 sent. Fakat çok yüklü bir komisyon ödedik. Bugün çok iyi geçmedi o konuda. Şöyle aşağı indiğimizde evet 82,77 dolar komisyon ödemişiz. Yani yaklaşık 50-60 dolar kârdayız. 4624,79 dolara çıktı toplamda arkadaşlar. Hedeflerimizden 84 gün öndeyiz. Toplamda da 50 günde %1345 portföyümüzü geliştirdik. Bakiyemizi arttırdık.